Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir bölümde daha beraberiz. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Çıkan önceki butona da bas- basarak da önceki videoya gidebilirsiniz. Arkadaşlar daha fazla böyle Minecraft videosu, videosu gelmesini istiyorsanız, çok hızlı konuştum, özür dilerim. Daha fazla böyle Minecraft videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve tabii ki de öbür videolarımıza yorum atmayı, artı like atmayı ve bu videoya da yorum atmayı unutmayınız. Şöyle bir yirmi, şöyle bir on beş yorum bekliyorum. Artı on beş ya da on like bekliyorum. Hadi zemzemciler. Bunu yapabiliriz. İstediğiniz zaman gelin birlikte oynayabiliriz. Survivor Games çekiyoruz. Yanımda şu anlık hiç kimse yok. Kanal takipçilerimden, e, okulda da var tabii ki de kanal takipçilerimden bana e, bence Minecraft çek, Minecraft izlenir dediler. Bakalım öyle mi olacak? Dediğim gibi e, serverin açık linkini de açıklamaya koyacağım. Zaten biliyorsanız da biliyorsunuzdur. Ona hiçbir şey yapamam. Hemen şöyle ikiliye girelim. Hmm. Tamam olsak ya. Turkcell arkadaşlar, videonun altına yorumlara N P C ima açtı, ne, ne N P C'si? Minecraft P E var ya, bir sıfır nokta on altı sıfır versiyonu oynuyorum ben şu anda bu serverde. Bana Türk serveri bulabilir misiniz zemzem, zemzemciler? Türk serveri biliyorsanız lütfen açıklamaya yazınız. Neyse oyun başlıyor, hemen bir kılıç alayım da. Hemen dağılayım bizim ortaya. Açıl açıl, hop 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 hop. Tamam. Koş koş hemen bizim rotaya. Arkadaşlar chunklar biraz düşük. Kusura bakmayın. O yüzden e, map biraz e, geç yükleniyor. Biraz koş be. Hadi hadi hadi. Koş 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 koş. Ana o neydi lan? Koş orada burada. Koş koş koş. Bakalım. Güzel. Lapis lazuli'yi alalım. Çünkü Efnus basabiliriz. Hop hop. Hemen şuradaki sandığı alalım. Fazla demeç yemeden.
Arkadaşlar Survivor Games e, iki kere iki tane çekeceğim. Bu video uzun olursa bir tane e, Sky wars çekmeyi düşünüyorum. Öyle işte Sky wars çekmeyi düşünüyorum. Tabii ki de sizinle birlikte çekmeyi düşünüyorum. Alta yorumlara isminizi yazarsanız sevinirim ya da ne zaman gelir gelirsem. Allah ne oldu lan? Çanklar yüksek. Çanklar dolmadan girdik buraya. Double ses. Double sandık değil de yani birisi ayrı birisi ayrı. Açalım. Taş kılıç. Şunu. beş vuruyor değil mi bu? Evet. Şunu alalım. Şu demiri. Uf, on iki tane bifteği alırız. Hop. Hop arkamı döndüm. Birisi mi geliyor? Yok. Hemen bir envanter düzeni yapalım. Şuraya, şuraya. Yemek. Avuç. Arkadaşlar hiç suylu. Aa. Altın minus. Allah Allah. Neyse devam edelim biz. Direkt full iron set olduk. Bakalım çabuk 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 alırım. Iron, iki tane iron olursa bir iron kılıç yaparım. İki tane elmas olursa elmas kılıç yaparım. Ne yapalım yani? Koş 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 koş. Dıt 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 dıt. Arkadaşlar e, ne zamandan beri Clash Royale videosu gelmiyor. İstiyorsanız yorumlara abi ya da Zemzemci Oğuzhan Clash Royale Clash Royale yazınız. Bu beni mutlu eder. Minecraft istiyorsanız Minecraft yazmanız yeterli. Ona fazla bir efekt vermiyorum. Ee, aslında ben Minecraft hayranıyım. Minecraft'ı çok severim ben. Ee, o yüzden neden video çekmediğimi de bilmiyorum derken oğlum bunlar Allah Allah ortada adam. Allahu Ekber. Allah Allah Allah, adam nereye gitti? Teleport oldu arkadaşlar. Aa team. Ha ya he he team team tamam. Team team evet team team. Bana vurmaya çalıştı. Arkadaşlar gördünüz. Buraya gel yam yam seni. Seni gidi yam yam. Bana vurmaya çalıştın dostum. Ben video oha oha hacker hacker.
Lan neredesin? Öleceğim, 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 öleceğim. İhanetliğin sonu. Hayır, hayır, hayır. Ah be. Ya. Biz çok kaşındık. Adam team dedi. Allah, oyuna bir şeyler oluyor. Oyun çarpılıyor. Şimdi hemen bir tane Sky wars açalım arkadaşlar. Ve videoyu durdurup hemen videomuza devam edeceğim. Sky wars videosunda görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Sky wars bölümüne girdim. Skywars'ın da I P adresi s w nokta l b s g nokta net. Bunu yazarsanız birlikte oynayabilirsiniz. Yorumlara da ne zaman gireceğimi yazarsınız. Birlikte oynayabiliriz video video haricinde. Videomuz altı dakika kırk saniye. Arkadaşlar bu Minecraft videosundan sonra hemen bir tane Clash Royale videosu çekeceğim. Ee, bu video yani bu video attıktan sonra anam çıkıyordum ha. Neyse oyun başlıyor. Anlatırım ben sonlara doğru. Bundan da bir iki el atarız ya. Geldik. Evet. Oo, diamond kask. Lan etleri niye almadın? Salak oyun. Tamam yeter. Dört tane bir şey gerek yok. Bunu da alalım. Bundan yoktu. Aynen yanında bir şey. Tamam. Başka sandık göremiyorum. Elindeki blokta göremiyorum. Ben neyle ortaya gideceğim ki? Ya burada bir tane daha olması lazım. Üç tane oluyor genellikle ya. Aa. Ama ben bunlarla ortaya gidemem ki. Blok sesi gelmedi. Bak mı var ki? Yo, ha sesi. Oyunun sesini kapatmışım, bir şey olmaz. Şimdi işler sıkıntı. Lan gel gel lan aya. Ya elime düş, elime düş. Sen niye gelmiyorsun? Aa. Düşmüş ya lan. Gel. Aa. Sen de gel. Hii, düştü. Gel. Sen de gel. Ama niye aşağı düşüyorsunuz ki? Beni seveyim, onunu satayım. Lan ne oluyor?
Arkadaşlar gördünüz mü ne oluyor ya? Ya ne oluyor? Ben ya arkadaşlar gördünüz mü? Böyle bir şey olamaz ya. Ay yemin ederim böyle bir şey olamaz ya. Yok abi böyle şey ya. Gözünüzün önünde. Ya oğlum videodayım, adam hack mi açmış ya da bende lag var. Adam gözükmüyor ya. Neyse de Hunger Games'ı bırakalım. Bir el Bedwars atalım. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Ondan sonra hemen bir Clash Royale videosu çekebiliriz. Later kit almam gerekiyor. Bunu tahmin etmeliydim. Hemen bir oyun bulmam lazım. Join diyor. Gir. Ben I am purple. Ben bu olmak istiyorum. Ben bu olmak istiyorum. Ya ama niye ki? Purple'da kim var? Tek ben mi varım? Ya. Ne oldu lan? Bana salak dedi. <laughs> Ya çıksın artık. Çıkılmıyormuş ya. Şimdiki parkur bu mu? Bu mu? Vay canına. Adam pro. Seni döverim. Ben aşağı düşeceğim. Bu adadan ayrılmak yok. Ben kaça atlayayım. Hadi. Görünmez blok. Koş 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 koş. Ah, mis diyecektim ki bir tane aldım lan. Ay ne yapıyorsunuz yapın be.
Oha! Hmm. Bana nasıl geldi bu? Şaşırdım. Hmm. Çabuk. İstemiyorum, tamam yeter. Zırh. Bundan, bundan, bundan gir. Blok. Bundan, bundan. Arkadaşlar bunun blokları biraz laktı da. Ha, yine o hiç uğraşmak istemiyorum. Biraz yemek aldık. Set giyelim. Nay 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 nay. Şöyle. Şöyle. Şununla vuracağız artık. Hop. Aldım mı? Yedim hepsini. Ah. İçime çekiyor. Süpürge gibi. <laughs> Aklıma bir şey geldi içine çekiyorum deyince ya. Öyle değil. Zemzemciler sakın. Siz yanlış anlamayın bari. Yol nerede diyecektim ki yol. Hey. Hayır. I'm sky. Sen kimsin? Kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Öldü mü lan? Öldü. Öldü kız. Gel gel. Nasıl ölürsün? Aha geliyor. Vallahi geliyor. Pusu, pusu, pusu. Aa, gördü beni. Gördü beni. Uç. Uç. Hilebaz. Koş. İtemlerim üstünde kaldı. Niye? Neyse ne. Seni öldür. Seni öldüreceğim.
Lan. Hoş. Mal. Lan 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 lan. Koş. Oha, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da daha sonuna gelelim. Hadi bay bay.